Victor Von Doom, kötülerin kötüsü, zalimlerin zalimi, korkusuz bir savaşçı. Maalesef filmlerde çok iyi anlatılamadı. Belki de Marvel'ın en büyük kötüsü. Ve yaptığı şeyleri aklınız almayacak. Öncesinde bilmeyenler için Doctor Doom dünyanın en parlak zekalarından ve bilim insanlarından biri olarak kabul ediliyor. Bir kaza sonucunda yüzü yaralandı ve gizlemek için demir bir maske takıyor. Ayrıca evrenin en güçlü varlıklarını alt edebilecek bir büyü gücüne sahip. Hatta Sorcerer Supreme olmak için bir aday. Hani şu Wong'la Strange'in olduğu. Doom'un en büyük gayesi de dünyaya hükmetmek. Ha, gayesini bir sürü kez gerçekleştirdi aslında. Tabii her seferinde bir süper kahramanımız onu tahtından indirdi. Yetenek, ego, irade konularında eşsizdir. Kimseden korkusu yok. Süper insanlarla ve kozmik varlıklarla çatıştı ve korkunun K'sini hissetmedi. Mephisto zamanında ona yamuk yaptı diye ağzına bir tane yapıştırmıştı. Karanlık varlık Void ondan yalvarmasını istediğinde Doom yalvarmaz diyerek ona rest çekmişti. Adam ayıya biniyor. Ben size daha ne anlatayım ki? Ha bu arada Thanos'la da pek iyi anlaşamıyorlar. Çizgi romanlarda Doom'un böyle bir sürü anı var. Kafayı yersiniz. Bugün yaptığı en korkunç şeyler hakkında konuşacağız. Hayır, bir sıralama videosu değil. Yorumlarda size en korkunç gelen olayı yazabilirsiniz. Nasıl intro? İyi değil mi? Öncelikle bu adam bir diktatör. Adamın Litverya adında kendi ülkesi var. Kötü birinin iyi bir yönetici olamayacağını düşünebilirsiniz ama bu adam dünyaya kafa tutuyor. Halkı da baktığımızda yöneticilerinden oldukça memnun aslında. Doom onlara koruma sağlıyor ama baş kaldıranlara da hiç iyi davranmıyor. Bu arada ülke haritada Romanya ve Macaristan arasında. Teknolojik yatırımlar ve ekonomik alanlarda da oldukça iyi. Dostlarım, bu adamın sınırı yok. Ne istiyorsa alır. Yerinde duramayan bir diktatör olarak Wakanda'ya savaş açtı. Çünkü Vibranium'a ihtiyacı vardı. Evrenin en iyi metali onu ve ülkesini kalkındıracaktı. Ajanlar tuttu, Wakanda'nın düşmanlarına destek sağladı ve bildiğiniz gidip orayı işgal etti. Ha, istediğini de aldı. O metallerle kendisine güzel mi güzel yeni bir zırh yaptı ve ülkesini güçlendirdi. Sonrasında Black Panther öcünü aldı ama Doom öyle kolay kolay yenilebilecek birisi değil. Şu ana kadar size iki tane küçücük kötülükten bahsettim ve bunlar hiçbir şeydi. Doctor Doom eski çizgi romanlardan birinde Galactus'un elçisi Silver Surfer'ın sörf tahtasını çalmıştı. Bu şekilde de Galactus'un elçilerine verdiği güçleri kazanmıştı. Bu güçlerle edebi düşmanı Fantastic Dörtlü'ye saldırıp büyük bir hasar vermişti. Neyse ki Ting abi Surf'ü kurtarıp gerçek sahibine vermişti. Ting abi demişken ah be Ting'im, çizgi romanların yalnız taş adamı.
Fantastik Dörtlü Latverya'yı işgal edip Doom'un hükümdarlığını sonlandırmaya karar verdi. Başarılı da olmuşlardı aslında. Reed Richards, namı değer Fantastic Bey abi, yanlışlıkla Doom'un ruhunu cehennemden geri çağırmıştı. Daha sonra ruh ekibin bedenlerine girip çıkmaya ve onları kontrol etmeye başladı. Ardından da Reed'in elindeki özel silahla Thing'i oracıkta öldürttü. Şu tatlı adamdan ne istedin be kardeşim? Neyse ki Reed Thing'i geri döndürmenin bir yolunu buldu. Fakat bu olay Fantastic Dörtlü ile Doom'un arasındaki kavgayı daha da kızıştırmıştı. Bu iki düşman arasındaki gerginlik çizgi roman sayfalarına yansımaya devam etti. Doktor öyle bir şey yaptı ki, yani bu durum Doom'a hiç yakışmıyordu, hatta kendisi de farkındaydı. Ama nefretini siz düşünün. Kazandığı büyü güçleriyle Reed Richards'tan intikam almak adına oğlu Franklin Richards'ı cehenneme gönderdi. Göze göz, dişe diş. Neyse ki bir şekilde Frank kurtarıldı ama yaşadığı travmalar onunla kaldı. Ha, işin sonunda evrenin en güçlü varlıklarından birisi falan oldu ama başka videonun konusu. Öldürmeyen şey güçlendirir Frank'im. Doktor Doom Frank'i cehenneme göndermeden önce daha karanlık bir şey yapmıştı. Hazaret üçlüsüyle yaptığı bir anlaşma sonucunda mistik bir zırh elde etti. Zırhın özelliklerini tam olarak bilmiyoruz ama oldukça güçlü. Doom zırhı elde etmek için anlaşmanın bir parçası olarak asla yerine konamayacak bir şey feda etmek zorunda kaldı. Valeria, Doom'un biricik aşkı, sevdiği tek kadın. Çocukluk aşkı ya. İşin daha kötü boyutu Doom eylemlerinin ve ona duyduğu hislerin tamamen farkındaydı. Yani Doom onu gerçekten seviyordu. Ancak kendi kişisel kazancı bu sevgiden daha üstün geldi. Onu sihirle öldürdü ve derisinden bir zırh yaptı. Ha değdi mi derseniz bu güçleriyle Doctor Strange'i ve Fantastic Dörtlü'yü etkisiz hale getirdi. Ekibin diğer üç üyesine işkence etti ve Reed'i sihir kütüphanesine hapsetti. Neyse ki Reed oradan kurtulup ekibini kurtardı ve zırhı yok etti. Bence değmemiş. Alsaydın Valeria'yı. Latverya'nın kırlarında güle oynaya, neşeler içinde, çocuklarınızla. Neyse, yine hayal kurmaya başladım. Aşk demişken Scarlet Witch'i de güçleri için kullandığı bir dönem olmuştu. House of M olaylarından sonra kendisini korumak için saklanan Scarlet Witch Doom'un koynuna girmiş. Wanda'nın hafızası gitmişti. Doom'un onu koruduğunu zannediyordu ve ikisi evleneceklerdi. Ancak hepsi birer tuzaktan ibaretti. Çünkü Doom sadece onun güçlerini elde etmek istiyordu. Evet, bitmiyor. Adamın kötülükleri bitmiyor.
Hızlı Doktor Doom kötülükleri turu.
Onu kurtaran manastırı ele geçirdi. Dünyayı fethetmek için Purple Man'i kullandı. Fantastic Dörtlü'yü zaman yolculuğuna zorladı. Counter Earth'ü ele geçirdi. Büyüde ustalaştı. Bu aslında o kadar kötü değil. Fantastic Dörtlü'yü zehirleyip birbirine düşürdü. Dünyanın bazı kahramanlarının hafızasını sildi.
Hızlı Doktor Doom kötülükleri turu bitti.
Ama kötülükleri devam ediyor. Siege olay örgüsünde Norman Osborn Amerika'nın Asgard'a savaş açmasını sağlıyor. Bütün bu süreçte de Loki Asgardlıları Doktor Doom'un yanına Latverya'ya gitmeye ve orada sığınmaya ikna ediyor.
Yanlış karar dostlarım. Doom farklı farklı Asgardlılar üzerinde deneyler yapmaya başlıyor. Ölümsüzlüklerini ve güçlerini nereden aldıklarını araştırıyor. Bunu yaparken de tabii ki de çoğuna zarar veriyor ama neyse ki Thor halkını çok geç olmadan kurtarıyor. Hazır olaylara girmişken Secret Wars olayını duymayan kalmamıştır. Hani şu evrenlerin çarpıştığı ve Marvel'ın yenilendiği hikaye. Doom yanında Doctor Strange ve Mr. Fantastic'le beraber evreni kurtarmak için işe koyuluyor. Diyoruz ki Doom sonunda iyi bir şeyler yapıyor. Fakat Ultimate evreniyle ana Marvel evreni çarpıştığında Doom fırsatı yakalıyor. Kendisini bu iki evrenden arta kalan gerçeklikte hükümdar yapıyor. Böylesine büyük bir kaosu bile kendi lehine kullanabilecek kadar zeki bu adam işte. Daha sonrasında da dünyayı kendi hayal gücüne göre yeniden şekillendiriyor ve her şey emirlerine tabi oluyor. Sanıyorum ki Doom'un bu formu şu ana kadarki en güçlü formu. O kadar güçlenmişti ki kişisel korumaları olarak Thor'ları kullandı. Evet, Thor'ları. Doctor Doom bir tanrı olmuştu. Zalim bir tanrı. Hatta Sue Storm'u, namı değer Invisible Woman'ı da karısı yapmıştı. Daha neler neler yaptı da çok da spoiler vermeyelim, belki ileride anlatırız. Bakın size o kadar şey anlattım. Millete neler neler çektirmiş. Ama dönüp bir baktığımızda böyle bir tatlı bir adam ya. Yani bir karizması var. Kostümü, zekiliği, kurnazlığı, sonra egosu, yalnızlığı. Doom'un yaptıkları anlat anlat bitmez. Ama sen bir tıkla abone olabilirsin. Nasıl bağladım? Sence yaptığı en korkunç kötülük neydi? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.